Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler, herkese hayırlı sabahlar. Çalışan abilerime hayırlı işler diliyorum. Yine beyaz uçuracağız. Bugün kuşun içinden kaldırmayacağım. Bir 10 dakika sonra komple kümesin kapağını açacağım arkadaşlar, abiler. 2 kuş, 3 kuş, 4 kuş, 5 kuş böyle açıyorduk. Sonradan çoğaltıyorduk ama bu sefer bir 10 dakika müsaade edeceğiz. Ondan sonra komple kümesi açacağız. Bakalım ne yapacak kuşumuz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Beğenilerimizi de yine yaparsak çok iyi olur. Şimdiden teşekkür ederim. Evet, çok güzel bir kalkış. Tam istediğim gibi, biraz da kızmış, kanat dövüyor. Şöyle her zamanki gibi uçum kümeslerimizde göstermiş olalım. Altına 10 dakika sonra kuş açtığımda görüşmek dileğiyle arkadaşlar, abiler. Aferin sana. <coughs> Evet arkadaşlar, abiler, ilk çalışmasını yaptı. Altında da şu anda bayağı bir kalabalık kuş açtım. Gayet güzel, başarılı, keyifli, güzel bir oyun çıkarttı. Evet arkadaşlar, şimdi kuşu uçururken güzel bir misafirim geldi. Fatih Kumsal. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bu sırada da beyaz da. Beyazı, uçan beyazımızı hediye getiren, bize getiren kardeşim benim çocukluk arkadaşım. Fatih, önce istersen çok kısa kendinden bir bahset.
Valla çocukluktan beri kuş besliyoruz. Caner de bizim mahallemizde mi? Çocukluğumuzdan beri arkadaşımız. Kuş bahane işte. Caner'in yanına geldik. Bir de kuş hediye ettik. Uçuruyor, Allah razı olsun hakkıyla.
Kuş güzel başladı, devreli başladı. Şu anda da güzel gidiyor. Biraz kızgınlık var Fatih. Kuşu en iyi sen tanıyan, bilen olduğun için sana...
Vallahi kuşlarda uzun süre ayakta kalma var bir kere. Yani ondan yana hiç şüphemiz olmasın. Ben 7 ay uçurdum. Her gün yani bir günde gelip de vırt zırt yapmadı. Her gün neyse onu yaptı. 7 aydan sonra yumurtlasın diye kanadını kestik yavrunun.
Tabii çok uçtuğu zaman kanat atmayı durdurur biliyorsun.
Tüye bile girmedi hayvan.
Evet. Fatih de arkadaşlar ben 38 yaşındayım.
Güzel olacağını tahmin ediyoruz.
Yani Fatih ile uzun süre aynı mahallede çocukluk arkadaşlığı yaptık. Onların da kapısında kuş vardı. Bizim de kapımızda kuş vardı. Fatih'in amcasının çocukları olsun. Bütün amcanın çocukları da kuşçu herhalde, değil mi?
Doğduğumuzdan beri kapıda kuş var ya.
Yani ezelden beri kuşçuyuz. Kuşu da biliyoruz. İyi kuşçuların yanına gidip kuş da seyrediyorduk.
Fatih ben zamanında hatırlıyorsun bir bozduman dikili yakalamıştım.
Aynen.
Efsane bir dişiydi.
Biz yakaladık, kaçırdık. Caner yakalamış.
Ama bir mamak peşindeydi değil mi kuşun?
Aynen. Çok sahibi çıktı, hiç gerçek sahibini bulamadık.
Aynen. Ben diyordum o kuşu gelir benden alırsa Fatih'e veririm diyordum. Başka onun haricinde kimseye kuş vermem diyordum. Fatih de dedi ölene kadar da doğru bende durdu.
Zaten ölene kadar da durdu kuş.
Hatta onu yakaladığımda tek soy.
Sarı kırmızı boncuk vardı ayağında.
Evet, tek soy olarak beslemiştim. Evet arkadaşlar, abiler, kuş uçuyor. Fatih zaten çalışıyor, karşı sanayide çalışıyor. Hatta bakın arabayla gelmiş, malzeme almaya gidiyorum büyük ihtimal kral.
Aynen, kazana gidiyorum.
Burada durursa ara ara Fatih ile sohbetlere devam edeceğiz arkadaşlar, abiler. Var mı söylemek istediğin bir şey kardeşim?
Allah'a ne diyeyim, herkese selam olsun. Allah'a emanetsiniz.
Aleykümselam. Girdi. Yürü be, sahibini mi gördüm be?
Kamerada kısa çıktı dediğin kadar doğru yani.
Fatih'i mi gördüm be? Fatih'i mi gördün? Fatih benim tahminlerimde 20-25 metre rahat.
Rahat, rahat.
Değil mi?
Ama bak ben de internetten kameradan izliyorum. Şöyle baktığın zaman da 10-15 metre gibi gözüküyor.
Şu anda tabii kamera yanıltır ama açık gözle 20-25 metre.
Rahat.
Zaten bak ağacın boyu 12 metre yerden. Evet.
Hayvan da zaten 2-2,5 metreye girdi.
Evet. Maşallah.
Maşallah.
Evet. Öttür.
Ha maşallah.
Öttür. Evet. Fatih Usta. Fatih Usta gitmedi.
Vallahi dediğimiz gibi kral. Eğer dediklerimiz de bizi yanıldırsa biz o kuşları boşuna besliyoruz yani.
Evet.
Uzun süre ayakta kalacak. 25-30 tane çıkartacak. Böyle tırt tırt yapmayacak. Bazen uçuma verir ama sonucuna bakacağız. Tam hazır olduğunda zaten hazır diye atacağız.
Bu daha tam hazır değil değil mi? Senin şeyin tecrübe.
Hazır değil. Yok, hazır değil.
Ne kadar var bunun daha hazırlanmasına?
Daha bir hafta 10 günü var ya, rahat.
Bir hafta 10 günü var. Biraz kızmış benim gördüğüm.
Kızdım mı biraz uçuma verebilir. Fazla uçar.
Oyuna da sık gelmiyor.
Aynen 7 saat uçan kardeşleri bile var bunun. Ama öyle yani 7 saatte bırakmıyor. Günü var. Biraz böyle uçuma ver zaman 7 saat uçuyor. 1-2 gün, ondan sonra nizami 2,5-3 saatleri uçuyor.
Tabii yavru kuş günden güne kılığa girer.
Aynen.
Onlar normal şeyler.
Daha çok küçük yavru yani. İnanın bunun emsalleri daha havada fışkırıyordur.
Evet. Hayırlısı. Aferin be. Yapıştır lan. Evet, Fatih Usta yine gitmedi. Burada 3. seferini de Fatih ile yakaladık.
Uzun zamandır izlemediğimizden biraz da zevkimiz alak.
Bu ama biraz boğuldu. Tersleme yaptı. Tam çeviremedi kendini, kısa bıraktı.
Kendine dönemedi. Hafif de rüzgar başladı bak ufak ufak da.
Başladı, başladı. Burada aşağı üstüme Fatih. Allah canımızı alıyor kardeş.
Zaten kuş kendini zaten ona göre çeviriyor. Şöyle dönerse demek ki rüzgara vermiyor ama şöyle giderse rüzgarlı olduğu belli oluyor.
Evet, rüzgardan boğuldu arkadaşlar, abiler. Devam edeceğiz. Aferin.
Aferin sana be. Aferin be. Aferin. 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 Altında şu anda bayağı bir kalabalık kuş var arkadaşlar. Tam inecek kuşu görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? İşte. Yavru yabani bakın kuşu nasıl tedirgin etti. Tam inecekti. Gel in gel gel, bitirdin kendini. Evet arkadaşlar. Abiler. Az önce görmüş olduğunuz yabani kuşu çok oyaladı. Kuşlar da zaten iyice yoruldular güneşten. Ben de orada güneşten bıktım arkadaşlar abiler. Kuş da bayağı bugün uçtu. 2 saati net doldurdu arkadaşlar.
Güzel seferler çıkarttı, güzel çalışmalar yaptı ama bakın. Rüzgara bakın. O yabani de kuşu bayağı oyaladı. Ne güzel inecekti buraya tam. Ekstra yarım saat fazla uçtu kuş. Kuş da bayağı yoruldu. Ağzını nasıl açmış arkadaşlar. Tabii böyle olumsuzluklar oluyor. Geçen sene de bu gibi sorunlar yaşadım. Özellikle bu aylarda bu yavru yabaniler kuşların peşine çok takılıyor. Evet, buradaki durumlar, dişimiz yumurtayı almış. Bugün yarın yumurtlar. Yavrularımız da gayet güzel. Hayvan bayağı sıcakta bunaldı arkadaşlar. 2 saati devirdi. İlk defa bugün 2 saat uçtu. Hatta 2 saat 7 dakika kanat salladı. Dışarıda çok patladı. Rüzgardan dolayı giremedi. Yerdeki yavruların çırpınması nedeniyle havada çok patladı. Gelin bakalım, çıkın. Evet, kaplama erkeğimiz de düzelmiş arkadaşlar. Bugün aşırı bir sıcak var. Rüzgar da çıktı. Kuşu da bayağı etkiledi ama olsun. Güzel çalışmalar yaptı. Her gün üstüne koyarak gidiyor. Bunu gözlemleyebiliyorum. Hem saat, hem fişek, hem takla. Gezmelere başladı. Çiko, gel oğlum. O lanet kedi yine oradan geçti. Şöyle biraz gölgeye. Evet, bugün Fatih'de kuş uçarken kuşun üstüne geldi. Fatih şu karşıda görmüş olduğunuz çift minareli cami var. O caminin hemen dibinde orası bizim Karacaören sanayi sitesi, oto sanayisi, demirciler sitesi. Orada çalışıyor. Malzeme almaya giderken de ara sıra bana uğruyor, böyle sohbet ediyoruz. Tam da beyaza denk geldi.
Onun sohbeti de inşallah videoya renk katar. İyi bir arkadaşım benim, eski bir dostum. Çocukluğumuz aynı mahallede geçti. Yıllardır kapılarında kuş var. Bakın arkadaşlar, beyazın kanatları nasıl ağrıdı. Kanatlarını açtı hayvan ya. Öyle bir şey yok ya. Biraz kızgınlık var arkadaşlar, abiler, işin açıkçası. Kuş kızdığı için biraz böyle seferleri geciktiriyor ama geldiği zaman adam gibi kaçmaya başladı. Fatih de zaten söyledi. Daha <coughs> 10 gün 15 günü var dedi. Tam anlamıyla hazır olması için. Ama şimdi yine iyi, bu mevsimde ayakta kalan kuş her zaman için iyi kuştur. O yüzden kapımızda da uçuyor. Kapımızda uçan kuşumuz var diyebiliriz. Daha eksiği çok. Tabii arkadaşlar şimdi hepimiz kuş besliyoruz. Hepimiz bu işe gönül verdik. Bu mevsimde ki bu yavrular çok hızlı tüye girecekler ki kendilerini kışa hazırlasınlar. Biz de bu hayvanları uçurduğumuz zaman onları resmen eziyoruz yani. Tüye girmelerini engelliyoruz. Rahatlamalarını engelliyoruz. Biz istiyoruz ki uçsun, oynasın, bize görev yapsın, keyfimizi alak ama işte öyle olmuyor. Normalde kendi kuşlarımızla alakalı hep kestik. Bu gibi sorunları yaşamayalım diye. Bu hayvanlar da başladı. Fatih de özellikle dedi bu kuşları uçur. Kanadını kesme. O yüzden biz de böyle devam ettiriyoruz. Hakkımızda hayırlısı olsun. Arkadaşlar, abiler. Aman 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 aman. Of, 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 of. Arkadaşlar bu dişimiz kaplama bozkirli takkalı büyük erkeğin torunundan çıkma bir dişiyi pembe mavi boncuklu bozların direkt babasına vurmuştum. Bu dişimiz çıkmıştı. Benim kuşçuluk hayatımda oynattığım en büyük kuşlardan bir tanesi de bu dişidir. Sayısız da yavrusunu uçurdum. Sayısız da yavrusunu oynattım. Hem yavruda hem ekede. Bu dişimizi dün de söylemiştik. Kaplama bozkirli takkalı erkeğimizin bir tane orada tüyde bir yavrusu var. Ekeği uçuracaktık. O erkeğimize vuracağız. %75 kaplama bozkirlerden erkeğimiz de yaşlandı artık. Bu kuşları seviyorum. Onların da soyunu devam ettirmek için böyle bir eşleşim yapacağım. Evet arkadaşlar, abiler, yayınımızı da sonlandıralım. Telefon çok ısınıyor. Havalar çok sıcak.
Videomuza da burada son verelim. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar, abiler, hoşça kalın.